Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir değerli kıymetli kardeşlerim. Şöyle güzel bir börek yapacağız. Patatesli, cevizli iki tane ayrı çeşit börek yapacağım arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerimi buraya hazırladım. Dilerseniz hemen malzemelerimizi ve hamurumuzu yoğurmaya geçebiliriz. Burada şöyle bir su bardağı ılık suyum var. Bir su bardağı ılık sütüm var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şöyle iki tane yumurtam var. Birinin sarısını üzeri için ayırdım arkadaşlar. Diğerini hamuruma ekleyeceğim. Şeker, tuz ve maya, un var. Hemen malzemelerimizi yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Sütümü ekliyorum. Suyumu da koyuyorum. Yağımı. Şurada arkadaşlar şöyle bir paket maya var. Bunun bir yemek kaşığını şöyle yarım yemek kaşığı maya ekliyorum. Şöyle biraz daha. Şöyle bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Hatta biraz daha ekleyeyim. 1,5 yemek kaşığı şeker ekledik. Hemen yumurtamızı da ekliyorum. Ve malzemelerimizi bir güzel karıştıracağım. Unu, tuzu sonradan ekleyeceğim. Şöyle iyice çırpma teliyle çırpıyorum. Evet, sıvılarımızı karıştırdık. Burada unumu hazırladım arkadaşlar. Unun ölçüsü aldığı kadar un ekleyeceğim. Yalnız ben una şöyle biraz yarım su bardağı kadar nişasta ekledim unun içine. Nişasta eklememin sebebi de kaliteli un olmadığı için, kaliteli una zaten nişasta eklememize gerek yok. Kendisi zaten nişasta gibi çok kuvvetli bir un. Ama böyle paket unları aldığımız zaman biraz un kalitesiz oluyor. Onun için biraz daha unun kuvvetlenmesi için nişasta ekledim ben. Hemen unumuzu ekliyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Güzel bir hamuru yoğuracağız inşallah. Şöyle tuzumu da ekliyorum.
Hamurumuzu şu şekilde toparladım. Şimdi beze yapıyorum. Hemen şöyle bezeyi yapacağım. Beze olarak biraz dinlendireceğim. Böyle biraz bezelerimi küçük küçük yapıyorum ki tepsileri küçük olduğu için yufkalar büyük gelebilir. Böreğimizin iç harcı için şöyle patatesi pişirdim, hazırladım arkadaşlar. Soğanı, domates falan ekledim. Şimdi maydanozu ince ince doğrayıp maydanozu da ekleyeceğim. Baharatı. Evet, maydanozlarımızı şöyle ekliyorum. Şöyle yağ ekliyorum biraz da. Böreğimiz için margarin, tereyağı ve sıvı yağ karıştırdım. Şöyle şu şekilde bunu eriteceğim. İç malzemelerimizi hazırlıyoruz. Ondan sonradan da hamurlarımızı açmaya başlayacağız. Evet, hamurlarımız güzelce dinlenmişler.
Bezelerimin hepsini eziyorum. Şöyle hepsini ezip aralarını unluyorum.
Hamurlarımızı kenara aldım. Şimdi açmaya başlayacağım. Hamurlarımı kenara koyuyorum. Çünkü 4 taneyi açıp bu şekilde üst üste açacağım arkadaşlar. Şöyle aralarını unluyorum. İlk başta ham unu biraz fazla sepiyorum. Daha sonra unu sepmeyeceğim çünkü. Çok fazla un kullanmayacağım.
Şöyle kalın olan yerden şöyle sarıp çeviriyoruz ve bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Tekrardan tek tek alıyorum ki yapışmasın. Yani yapışma şeyi yok, yapışmıyorlar ama yine de yapışmalarını istemiyorum. Onun için şöyle tek tek açıyoruz. Şöyle bunu şöyle kenara alıyorum. Şöyle tepsimi yağladım. Şöyle bir tane yufkamı böyle bütün seriyorum. Şöyle hazırlamış olduğum yağdan altına biraz yağ sürüyorum. Şöyle oklavama sarıyorum bunu. Yufkalar biraz büyük olmuş ama Ters sardığım yufkama şöyle azar azar yağ sepiyorum. Şöyle büzüştürüyorum arkadaşlar.
Şuradan başlıyorum. Şuradan.
Biraz böyle büzüştürdüğüm için hemen diğerine de aynı işlemi yapıyoruz. Yağ serpmeyi unuttum. Hemen diğer yufkamı da aynı şekilde seriyorum. Şunu kenara alıyorum ve diğer 4 taneyi de ayrıyeten açacağım.
Evet, böreğimizi tamamladık arkadaşlar. Şöyle yumurta sarısını, sütü ve biraz sıvı yağ ekledim. Süt, sıvı yağ, yumurta sarısı karışımını üzerine sürüyorum. Evet, şöyle köşeden kesmeye başlıyoruz. Şöyle kestik arkadaşlar. Buradan da şöyle uçtan başlıyoruz tekrardan kesmeye. Böyle baklava dilimi gibi. Böreklerimizi açtık arkadaşlar. Bu patatesli, bu da cevizli. Bunlar da dün akşamdan tatlıları açmıştık, baklavaları açmıştık arkadaşlar. Burma ve baklava açmıştık. Şöyle göstereyim. Fıstıklı, cevizli. Şöyle hemen böreklerimizi test edelim. Şöyle gördüğünüz gibi dağılıyor, kıyır kıyır arkadaşlar. Çok lezzetli. Patatesli yaptık. Tadı, her şeyi çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi katları ayrılıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tel tel ayrılıyor. Yumuşacık, dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık güzel bir böreğimiz oldu.